Ee, yeni bir web uygulamasıyla beraberiz. Ee, Playposit uygulamasını tanıyacağız beraber. Ee, Playposit uygulaması videolar üzerinde interaktif sorular oluşturabileceğiniz çok güzel bir uygulama. Ee, uygulamaya öncelikle üye oluyorsunuz. Karşınıza çıkan ekran böyle bir ekran. Buradan Add New Bulb seçeneğini tıklıyoruz. Açılan pencerede burada bize sağ tarafta bir sunum ekranı, sol tarafta da bir kontrol paneli çıkıyor. Buradan daha önce oluşturduğumuz videolar veya yeni bir video adresi veya yeni bir video yükleyerek uygulamayı başlatabiliriz. Altta YouTube ve Vimeo seçenekleri de var. Bunlardan birini de seçerek YouTube'da bir konuyu arayalım mesela. Evet, YouTube'da anlatım bozuklukları konusunu arattım. Ee, çıkan videolardan herhangi birini seçiyorum veya kendi videomuzu da yükleyebiliyoruz buraya, kendi hazırladığımız bir videoyu. Ee, herhangi bir videoyu seçtim ben. Burada videonun başlığını değiştirebiliyorum. Videomuzu ekledik. Şimdi ee, videoyu
Arkadaşlar, ben Talha Doğan ve değerli öğrencim Tonguç.
başlatıyorum.
Sizlere bugün Tonguç Akademi'de anlatım bozukluğu konusunu anlatacağız.
Hocamız anlatmaya başladı veya videoda herhangi bir şey olabilir. Burada bir konu anlatılıyor.
Anlatım bozukluğu konusu öğrencilerin Y G S'de fazlası buna burada, ama eğer dil bilgisine dayalı bir bozukluk varsa gözleri
Burada anlatım devam ediyor, devam ediyor, devam ediyor. Ee, bu noktada ben bir soru sormak istiyorum. Çoktan seçmeli, açık uçlu veya boşluk doldurmalı bir soru sorabilirsiniz. Ee, çoktan seçmeli, klasik bir soru soralım. Üç şıklı bir soru oluşturdum. Bunu kaydetmeden önce e, bir doğru şıkkı işaretlememi istiyor benden. Sorunun doğru cevabını işaretliyorum, kaydediyorum. Ee, daha sonra videomuza devam edebiliriz veya burada bitirebiliriz. Buraya sorularımızı ekledikçe alt alta geliyor sorularımız. Review kısmından da e, son olarak başlığımız ve e, öğrenme amaçlarımızı e, girebiliyoruz. Buraya e, etiketler girebiliyoruz. Başka insanların da bunları e, bulup izleyebilmesi için çeşitli ayarlarımız bulunuyor. Kaydediyorum ben. Şimdi bu kaydettiğim anlatım bozukluğu dersini buradan Collaborate seçeneğine tıklayarak öğrencilere gönderdiğiniz zaman bu linki e, direkt olarak video ile karşılaşacaklar. Başka hiçbir ayar, hiçbir şey yok.
Merhaba arkadaşlar, ben Talha Doğan.
Evet, videonun ilgili yerine geldiği zaman e, sorumuz karşısına çıkıyor öğrencinin. Burada öğrenci e, kendi cevabını seçip cevabını gönderiyor. Doğru ve yanlış olduğunu anında görüyor.